Hepinize merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Hemşirelik 3. sınıf öğrencilerinden Ecem Catak. Bugün sizlere her annenin, anne adayının, abinin, ablanın evinde ufak bebek olanların bilmesi gereken bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki küçük çocuklar çok meraklı oluyor ve tam olarak neyin ne olduğunu bilmedikleri için gördükleri her şeyi ağızlarına atıyorlar. Bu gibi durumlarda da boğaza kaçma, tıkanıklık yaşanıyor. Bu durumda sizin sakin bir şekilde bebeğinizi kurtarmak için ne yapmanız da gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle bebeğimizi şu şekilde tutuyoruz ve ağız içini kontrol ediyoruz. Eğer ağzında bir şey varsa alıyoruz ki çünkü daha sonraki işlemlerde daha da aşağıya kayıp iyice tıkanıklık sağlamaması için. Zaten tam tıkanıklık durumlarında bebeğin nefesi kesilir, morarmaya başlar, direkt belli eder kendini. Bebeğin vücudunu, bilincini de kontrol ediyoruz. Çünkü o durumdaki bir bebek öksürür refleks olarak zaten ağlar, kendini kurtarmaya çalışır. Bebeğin ağız içini kontrol ettikten sonra bebeğin şu şekilde ağzı açık olacak şekilde, şöyle yapayım daha rahat olacak. Bebeğin ağzı açık olacak şekilde bir kolumuzdan diğer kolumuza çeviriyoruz. Daha sonra bebeğin bacaklarını şu şekilde kolumuza geçirerek buradan destek alıyoruz. Bebeğin başı her zaman gövdesinden daha eğik bir şekilde olmalı. Çünkü yapacağımız işlemlerde cismin çıkması daha rahat bir şekilde gitmesi için bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra bebeğin şu arkadaki kemiklerin ortasına 5 kere sürtme tarzı şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Bu işlemi yapıyoruz. Elimizin iç kısmıyla, özellikle şu sert kısmıyla vurmamız daha iyi olur. Daha sonra bunu yaptıktan sonra bakıyoruz bebeğin ağzından bir şey çıkmış mı, elimize gelebilir, yere düşebilir. Bunu kontrol ediyoruz. Eğer çıkmadıysa bebeği yine aynı şekilde baş boyun hizasını hiçbir şekilde bozmadan şu şekilde tutarak diğer kolumuza alıyoruz. Bu kolumuzu aldığımızda da yine burada bacaklardan destekliyoruz ve bebeğin tekrar ağız içini kontrol ediyoruz. Çünkü dediğim gibi yine bir şey olabilir, gelmiş olabilir. Bu kontrolü sağladıktan sonra tıpkı kalp masajındaki gibi göğüs kafesinin ortasına işaret ve orta parmağımızla şu şekilde koyarak 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere bası uyguluyoruz. Tıpkı kalp masajı gibi. Yine bebeğin ağzı içini vesaire kontrol ediyoruz. Bu sırada da çıkabilir. Eğer çıkmadıysa yine az önce yaptığımız gibi bebeğin ağız içini kontrol ettikten sonra ağzının açıklığını sağlayıp bir diğer kola aktarıyoruz ve tekrar bunu yapıyoruz. Eğer bu durumlarda da hiçbirinde baktınız bebeğinizi kurtaramıyorsunuz. Tabii ki direkt 112'yi arayıp gerekli yardımı almalısınız. Bu şekilde tabii ki öncelikli olarak bebeklerimizi korumamız gerekiyor, dikkat etmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bunlar görünmez kazalar, her bebeğin, her annenin başına gelebilir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bunlar herkesin her şekilde yapabileceği işlemler, uygulamalar. O yüzden hiç paniklemeden en doğru şekilde yapmaya özen gösterin. İyi günler.